Evet arkadaşlar, hepiniz araçlarınızın ve servislerinizin nerede olduğunu merak ediyorsunuzdur.
Evet hocam.
Evet hocam. Nerede arabalarımız?
Eve yürüyerek mi gideceğiz hocam?
Hocam servislere boşuna mı para veriyoruz peki?
Hepiniz evlerinize servisleriniz ve arabalarınızla gideceksiniz. Ama bunun için öncelikle iki kilometre yürümeniz gerekecek.
Oo!
Niye hocam ya?
Kilometre ne?
Her gün başımıza yeni bir iş çıkarıyorlar.
Ahmet bulacak değil, bizi yemiş.
Anahtarlarımızı da bu yüzden almışlar.
Çünkü bugün Dünya Yürüyüş Günü. Yürümek insan bedeni için çok sağlıklı bir spordur ve hepinize düzenli olarak yürümenizi tavsiye ederim. Ayrıca bugünün anlam ve önemine uygun olarak hepinizi yürümeye davet ediyorum. Hadi kıpırdayın. Yürümeye başlayan akşam evine varabilir. Ha evet, bu arada ben de sizinle yürüyorum.
Bravo hocam.
Fikret Hoca oley! Fikret Hoca oley! Fikret Hoca oley! Fikret Hoca oley!
Ece, sen gelmiyor musun?
Yok, kendimi pek iyi hissetmiyorum.
Ne oluyor sana? Bana söylemediğin bir şey mi var?
Yok Melisa, daha kaç defa söyleyeceğim sana. İyiyim ben.
Ozan, bu niye böyle yapıyor? Sana bir şey söyledi mi?
Ne, ne söylesin bana? Bugün zaten kimse bana bir şey söylemesin.
Süvariler, Dünya Yürüyüş Gününüz kutlu olsun.
Bizim cephemiz şurası canım. Sen rahat ol.
Ya arkadaşlar Melisa aşırı havalı değil mi ya?
Aman boş ver, uğraşmaya değmez.
Bence de çok havalıyım. Hadi yürüyün siz.
Bu kız hep böyle devam edecek değil mi?
Aklıma bir şey takıldı.
Ozan'la alakalı soru soracaksan sorma.
Bunu sormayacağım. Senin iyiliğin için dedin ya. Ne demek istedin orada?
Sevgilin az önce taksiye binip gitti. Sen niye gitmedin?
Hayret. Ben de ateşi göremiyorum dibinde. Bana öyle bakacağına ona öyle baksana.
Ekim, o çok tehlikeli birisi. Farkında değil misin? Ama foyasını çıkaracağım ortaya. Önce nereden geldiğini bulacağım. Sonra neden geldiğini.
Niye?
De ne niyesi Ekim?
Sen neden bu kadar taş kafalısın ya? Ay, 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 ayağım bileğim döndü, bileğim döndü.
İyi, iyi misin? Dur dur, sabit tut ayağını.
Ah!
Ayağını sabit tut, gel.
Dur, tamam istemiyorum, tamam bırak, bırak dur. Ah, dur, dur istemiyorum senin yardımını, dur.
Ekim saçmalama, böyle tek başına yürüyemezsin, gel.
Taksiye binerim o zaman, dur. Tamam dedim.
Gel tutunsana bana.
Hayır. Ama istemiyorum. Taksi.
Böyle hiçbir yere gidemeyiz, gel.
Ya hayır dur dur, ne yapıyorsun? Bırak beni ya, indirir misin beni hemen insanların içinde, ne yapıyorsun? Ya sen sürekli benim canımı yakmak zorunda mısın?
Ya indirmeyeceğim, yürüyemezsin böyle.
Yürürüm, bırak.
İstesen de istemesen de arabaya kadar
Bırak.
Ne oldu?
götüreceğim seni.
İyi misin?
Ayağımı burktum.
Seni eve ben götüreyim istiyorsan.
Görmüyor musun? Ben götürüyorum.
Ya bunu indir dedim sana. İndir hemen.
Ya Ekim.
Bırak.
Tamam, sen bekle.
Aa!
Ben motoru buraya getiriyorum, tamam mı?
İstemiyorum ikinizden de bir şey ya. Uf, rahat bırak beni.
İyi gidin herif. Senin yüzünden böyle yürüyecek şimdi.
Belli ki biz bunu sonsuza kadar yapamayacağız. Bu konuda hemfikir miyiz?
Ee?
O yüzden sana bir teklifim var. Tekrar dövüşelim.
<laughs> Çocuk oyuncağı bu. Kazanan kral dedik. Ha, her hafta dayak yemek istiyorsan orası ayrı tabii.
Bu sefer iddiayı yükseltiyorum. Kaybedersem Ekim'in peşini sonsuza kadar bırakacağım desen.
Boş vaatlerde bulunmana gerek yok. Ekim zaten seninle ilgilenmiyor.
Öyle mi?
Öyle.
O notları benim gönderdiğimi niye sana söylemedi o zaman? Neden benim için suçuma ortak oldu sence? Sen bunları bir düşün. Kararını bekliyorum.
Yalvarırım Kanat'a zarar verme. Tekrar bunu düşün ne olur. Yok vazgeçmeyecek ya. Ah.
Çok garip. Bu sabah özgürlük dediğim şey çok garip bir hal almaya başladı. Sanki evin her yerinden babamın sesini duyuyor gibiyim. Normal mi bu anne?
Sen şimdi düşünme bunları, olur mu? Alo? Rıza sen misin? Neredesin? E, kapıya polisler geldi. Ha? Ha? Tamam.
Ekim için karar verdin mi? Eğer cesaretin varsa aynı yerde seni bekliyorum.
Tamam tamam. Yanımdalar zaten, söylerim. Tamam oldu. Görüşürüz. Tamam oldu.
Ne diyor?
Babanız iyiymiş. Dün akşam arkadaşlarıyla beraberlermiş ama çok içmiş. O yüzden arabayı da bırakmış ama nasıl bıraktı falan hiçbir şey hatırlamıyor. Birazdan geliyormuş eve.
Sen de mesajına cevap ver istersen. Birazdan babam gelir yazamazsın falan.
Benim çıkmam lazım. Geç kalmam.
Nereye?
Halletmem gereken bir işim var.
Anneciğim bu böyle olmayacak. Yarın hastaneye gel, röntgen çektirelim bari.
Ee, yok, yok bir şeyim anne. Sen bana bu stokladığın çikolatalı sütlerden getir içeriden. Benim hiçbir şeyim kalmaz, tamam?
Peki bakalım numaracı seni.
Ne oldu Aziz, bir şey mi oldu?
Şaşırdın değil mi aramama? Sen de haklısın tabii. Ama bu sefer gerçekten bir şey oldu. Daha doğrusu olacak.
Neden bahsediyorsun sen?
Ateş Kanat'ı bir yere çağırdı da. Sen nedenini biliyor musun?
Şimdi mi çağırdı? Yeri söyledi mi?
Neden bu kadar panik oldun?
Aziz soru sorma, konumu yok mu? Tamam, konumu da at.
Hop hop ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Anne,
Üzerine basmak yok, şişer iyice bak.
anne durur musun? Benim bir çıkmam lazım.
Bu halde bu ayakla. Nereye çıkıyorsun? Hayatta izin vermem.
Sen tiyatro dersinden kalayım istiyorsun.
Tiyatro dersi mi?
Evet, Ayşe'yle bizim sahne çalışmamız vardı. Ben ona söz vermiştim ama ayağım böyle olunca unuttum, çalışmamız gerekiyor.
E tamam söylersin hocana durumu, izin alırsın yavrucuğum.
Yok anne söyleyemem. Uyuz bir kadın zaten, bu bırakır hemen beni.
Hay Allah ya ama olmadı böyle anneciğim ya.
Hı hı.
Bari üzerine basmamaya çalış.
Tamam tamam.
Bak çok... Ay.
Tamam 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 yok bir şeyim yok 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 hemen.
Ya çok mu önemli?
Aha. Tamam. Kanattan önce gideceğim. Yetişebilirim tamam. Kanat oraya gitme.
Ekim? Ne işin var senin burada?
Durmak zorundasın.
Dedim ya, öyle ya da böyle ablama yaptıklarını itiraf ettireceğim.
Ben sana ne dedim? Ben sana ne dedim? Onun bir alakası yok. Sen de ikna oldun.
Hayır, sadece sessiz kaldım. Sana hiçbir zaman ikna olduğumu söylemedim.
Nasıl oldu sence yeri?
Doğru bir yöntem değil bu.
Nereden biliyorsun?
Bak güven bana. Ben denedim. Kötü tecrübe edindim, yapma.
Ekim, karışma bana.
Daha önceki dövüşte de telefon yerleştirmiştin. Bak sen Kanat'ı aptal mı sanıyorsun? Hı? Bir şey itiraf edeceği varsa da etmez.
Ya da tam da bu söylediğin sebepten ötürü bu hareketi tekrarlayacağımı düşünmez. Bak, bu zamanki yardımların için sağ ol. Ama sana daha önce de söyledim. Ayağıma dolanacaksan yanımda olma diye. O yüzden uyarıların ve tavsiyelerin bittiyse artık gider misin?
Hayır gidemem. Bunu yapmana izin vermeyeceğim.
Bak Ekim, pişman olacağın şeyler yaptırtma bana.
Ne yapabilirsin? Ne yapacaksın? Yani beni buradan göndermek için ne yapacaksın?
İnan bana bilmek istemezsin.
Ben de senin kim olduğunu biliyorum. O zaman sen de benim yapacağımı bilmek istemezsin.
Kimliğimi deşifre mi edeceksin?
Gerekirse yaparım Kanat'ın iyiliği için.
Peki ablamın iyiliği? Yangın merdivenlerinden düşerek öldü benim ablam. Yapayalnız. Kimse ona yardım etmedi. Adalet istiyorum Ekim.
Kanat'ın babasını kullanarak adaleti sağlayamazsın.
Göreceğiz.
İyi peki tamam.
Beni deşifre edersen ablamın ölümü sonsuza kadar bir sır olarak kalacak. Suçlular dışarıda dolaşmaya devam edecekler. Ziya Hoca'nın olayında olduğu gibi bu işten de sıyrılacaklar. Bunu da düşündün mü? Gerçekten istediğin bu mu? Senin hakkında yanılmamışım. Esaslı bir kızmışsın. Beni de satmadığın için sağ ol. Böylece birazdan canlı yayında herkes Kanat'ın itirafını duyabilecek.
Ateş. Lütfen yapma.
Bunun için çok geç. Ablamın neden öldüğünü bilmek istiyorum. Bunu da bana Kanat söyleyecek. Eğer söylemezse babasının şiddet uygulayan bir psikopat olduğunu herkes öğrenir.
Yapma Ateş.
Bak bir aileyi darmadağın edeceksin, yapma.
Bize de acımadılar.
Ateş bak, lütfen. Hadi.
Ben neden acıyım?
Bak lütfen daha gelmedi hadi. Yapma ne olur. Ateş. Bak yalvarırım. Ne olur. Kanat öyle kötü birisi değil. Ne olur yapma. Ne, ne istersen yaparım. Lütfen.
Kusura bakmayın. Böldüm.
K- Kanat.
Ben buraya dayak yemek için geldiğini sanıyordum ama anlaşılan başka planlarınız varmış.
Vallahi benim için de sürpriz oldu. Yani oluyordu.
Yok, düşündüğün gibi bir şey değil yani öyle.
Haklısın. Hep böyle oldu nedense. Ne zaman senin hakkında bir şey düşünsem hep beni yanıltmayı başardın Ekim.
Aşkını, sevgini sorguladım.
Yollarım kapalıydı, zorlamadım. Öldürdüm çiçeğimi,
Kanat bekle lütfen. Kanat! Ya bekle! Kanat!
Neyi bekleyeyim Ekim ya? Neyi bekleyeyim? Şimdi ne söyleyeceksin? Şimdiki amacın ne? Beni kıskandırmak mı?
Hayır öyle bir şey değil. Mantıklı bir açıklaması var tabii.
Ya neymiş mantığı ya? Neymiş Ekim? Ya ben çok sıkıldım. Çocukça oyunlardan, yanlış mı anladım, doğru mu anladım diye böyle kafa patlatmaktan çok sıkıldım. Şüphelerinden, planlarından çok sıkıldım.
Tamam ben de çok sıkıldım. Ben de çok sıkıldım ama sen bu saydıklarının kat ve katını bana zaten yaşattın.
Ben sana baktığımda ne görüyorum biliyor musun? Bir korkak. Ne zaman ikimiz için gerçek bir şeye dönüşmek istesek her şeyi üzerime yıkıp beni uzaklaştırdın Ekim.
Doğru. Sen sütten çıkmış ak kaşıktın. Beni hayal kırıklığına uğratacak hiçbir şey yapmadın.
Ben senin yaptıklarının aksine bütün hatalarımı sahiplendim hiç değilse. Ya sen? Ateş?
Mantıklı bir açıklaması var hepsinin. Zaman gelince her şeyi anlayacaksın.
Ben anlayana kadar yeni bir şeyle karşılaşırım kesin. Oyuncağı almak için böyle çırpınıp eline verdikten sonra ondan hemen sıkılan bir çocuk istemiyorum ben. Yürü artık Ekim. Sen yorulmadın mı daha? Ben çok yoruldum.
Ben de çok yoruldum. Seninle savaştığımız cepheler farklı o kadar.
Umarım zaferle ayrılırsın.
Ona bu kadar aşık olduğunu bilmiyordum.
Niye öyle baktın? Beni sevdiğin için öpmeye kalkmadın herhalde.
Hayır tabii ki. İkiniz için yaptım.
Garip bir yardımlaşma anlayışım var.
O canlı yayına girseydiniz ikiniz de çok zarar görecektiniz. Hem de seni bir iftiracı olmaktan kurtardım. Ayrıca olayın sonunda kim olduğunu anlaşılırdı.
Ya da şüphelerim doğru olduğu için onu korumak adına bu kadar çaresiz bir yönteme başvurdum.
Bak, Kanat senin ablana bir şey yapmadı. Eğer öyle olsaydı ben zaten kendi ellerimle gider adalete teslim ederdim ki yapmışlığım da var.
Ona ne kadar aşık olsam bile mi? Seni çok tanımıyorum. Ama senin kalbinle zihninin düğüm olduğunu görebiliyorum. Kendine doğruları söylemeyi öğrenmen lazım. Yoksa bu düğümü asla çözemezsin.
Ben Beyaz Fil. Üzgünüm. Eğlence bitti artık. Teker teker hepinizin kirli sırlarını ortaya çıkaracağım. Sefil hayatlarınızın mahvoluşunu izleyeceksiniz. Şimdi koltuklarınıza oturun ve kemerlerinizi bağlayın. Gerçek kolejinde parti başlıyor.
Duy beni, duy beni.